Ey can! Aklını başına devşir, ölümden korkup kaçarsın ya, doğrusu sen kendinden korkmaktasın. İnsanları iyi tanıyın, her insanı fena bilip kötülemeyin, her insanı da iyi bilip övmeyin. Mevlana Hazretleri. Kusur bulmak için bakma birine, bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine, işte o zaman kusursuz olursun. Sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın, yoksa onu tutmayacak birine uzattığın için kendine mi kızgınsın? Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders, nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Gönül hissetmezse kulak duymuş neylesin, kalp sevmedikçe el dokunmuş neylesin? Edep aklın tercümanıdır. Herkes edebi kadar akıllı, aklı kadar şerefli, şerefi kadar değerlidir. Akıl bir kuzu, nefis bir kurt. İman ise çobandır. İman kuvvetli olmasa nefis aklı yer. Hayat bir nefestir aldığın kadar. Hayat bir kafestir kaldığın kadar. Hayat bir hevestir daldığın kadar. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Bırakacağın eli hiç tutma, tutacağın eli ise hiç bırakma. Sahte sevgilere gül olmaktansa gerçek sevgilere diken ol. Acı acıyla iyileşir, aşk ise daha büyük bir aşkla. Kar gibi yağıp yeryüzünü kaplasan da güneşin varlığıyla yok olup gidersin. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür.
Sopayla kilimi vurmanın gayesi, kilimi dövmek değil, tozunu almaktır. Allah sana sıkıntı vermekle tozunu, kirini alır. Niye kederlenirsin? Unutma, sır gibi seversen eğer, muradın gerçekleşir. Çünkü tohum toprağa gizlenirse yeşerir. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim. Irmak suyunu tümden içmenin imkanı yok. Ama susuzluğu giderecek kadar içmenin de imkanı yok. Aşıkların gönüllerinin yanışıyla gözyaşları olmasaydı, dünyada su da olmazdı, ateş de. Kapalı kapı yoktur, yanlış anahtar vardır. Gerek yok her sözü laf ile beyana, bir bakış bin söz eder, bakıştan anlayana. Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardınca ona benzer iyilik görmedin. Aşk her şeydir ama hiçbir şeyde görünmez. Gönül ne tarafı işaret ederse, beş duyu da eteklerini toplayıp o tarafa gider. Dertsiz dua soğuktur. Dertliyken yapılan dua gönülden kopar. Ömründen nasibin kendini sevgiliden mesut bulduğun andan ibarettir. İnsan gözden ibarettir aslında. Geri kalan cesettir. Göz ise ancak gerçek dostu görendir. Edep sahibi tokadın sahibini aramaz, sebebini arar. Bir yandan korkun, bir yandan umudun varsa iki kanatlı olursun. Tek kanatla uçulmaz zaten.
Dediler ki gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönüle giren gözden ırak olsa ne olur? Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Sesini değil, sözünü yükselt. Yağmurlardır yaprakları büyüten, gök gürültüleri değil. Bir günah işlediğinde hemen tövbe et. İnsan suya düştüğü için değil, sudan çıkamadığı için boğulur. Kötülük yaptığın zaman kork. Çünkü o bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkartır. Cömertlik ve yardım etme konusunda akarsu gibi ol. Eğriyi kendinde arayan, doğruyu kalbinde bulur. Denizi bir testiye dökersen ne alır? Bir günün kısmetini. İyiyi ara, doğruyu ara, güzeli ara, fakat kusur arama. Kalp denizdir, dilde kıyı. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Aşk acısı taşımayan yürek ya deliye aittir ya ölüye. İki parmağının ucunu gözüne koy. Bir şey görebiliyor musun dünyadan? Sen göremiyorsun diye bu alem yok değildir. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin düşersin, şaşmam dersin şaşarsın. Öldüm der durur, yine de yaşarsın. Ey can! Önce farenin şerrini defet, sonra buğday biriktirmeye çalış, çabala. Bitkinin güzelliği tohumun iyiliğinden, insanın güzelliği ise kalbinden gelir.
Her şeyi kaybettim ama kendimi buldum. Sıkıntı yok efendiler. Dert insana yol gösterir. Fakat harap olmaktan niye gamlanayım? Harabenin altında padişah hazinesi var. Önemli olan seni tamamlayacak ruhu bulmandır. Her peygamberin verdiği öğüt aynıdır. Sana ayna olacak insanı bul. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen kişi meyveyi ağaç yaptı sanır. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçirdiğimiz iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En hayırlı ve en güzel duadır bir dostun bir dostuna habersiz yettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah. Rabbim işinizi gücünüzü rast getirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalımıza abone değilseniz eğer abone olursanız bundan onur duyarım. Bir elin nesi, iki elin sesi var. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Bugün Allah için ne yaptık? Unutmayalım. Saygılarımla.